Selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlerle beraber 2023 model Mazda CX-30 yapacağız. C yıldız kare 52 twist up. Şimdi bugün bu arabayı yapabilmek için Smart Pro kullanacağız. 2023 model bu araba. Yapacağız. Beraber yapalım. Mazda'ya gidelim. Anahtarlarımız bunlar. İki tane orijinal anahtar. Mazda'larda aynı Ford sistemi gibi. Eğer anahtarların hepsini sistemden silerseniz en az iki tane anahtar programlamanız gerekiyor ki araba çalışabilsin. Eğer sadece bir tane anahtar programlarsanız araba çalışmaz. Ignition'ını yani kontağını force edip açmaya çalışıyor makina. Diyor ki start stop'un diyor turuncu olmalı diyor. Evet, şu an turuncu oldu. Bir kere daha basıyorum. Kontağımı açtı. 7 dakikanın sonunda arabanın güvenlik sistemini geçmiş olacağız. Arkadaşlar buradakilerin bütün arabaların hepsi Turo. Turocular ne? Araba kiralıyorlar. Mobil application üzerinden. Şifreyi veriyor sana. Kiraladığın zaman şifreyle geliyorsun, açıyorsun. Giriyorsun. Türkiye'de de var aslında. Birisi kiralamış götürüyor mesela. Ben Ford'ları seviyorum ya. Benim babam da çok sever. Aa, alıç mı lan o? Ney bu? İtburnu mu? Yok, değilmiş. Ney bu? Alıç zannettim de alıç da değilmiş. Neyse bu. Bu Ford'ların hepsi Türkiye'den geliyor bu arada. Bunların hepsi Türkiye'de yapılıyor. Kapılar açık mı acaba? Kilitli. Açarız da kapıyı. <laughs> Gerek yok. BMW'yi atmışlar buraya. Yatıyor BMW. Bayağıdır yatıyor belli yani. Şu araba Türkiye'de para. Neymiş bu? 2006 325i. Şu arabada Türkiye'de millet gözü gibi bakıyor ya. Ya gözü gibi bakamayan da zaten sanayiden çıkamıyor. Evet, iki defa kornamızı çaldı. Dedi ki ben security'yi geçtim dedi şu an dedi. Evet, clearing keys dedi. Anahtarları siliyorum abi dedi. İlk anahtarı önünde tut dedi. Tuttum. Evet, arabamızı çalıştırdık. İşlemimiz bitti. Evet değerli dostlar, size şunu söyleyeyim. Benim videolarımı biz sonuçta editliyoruz ve kısaltıyoruz. Bu iş sizin gözünüze çok kolay bir işmiş gibi gözüküyor olabilir. Lakin öyle bir şey değil. O kadar da kolay değil yani. İşi bilirseniz iş kolay. İşi bilmezseniz iş zor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.